Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar.
Hepinize merhabalar sevgili dostlar.
Bu salı BİM'de yine dolu dolu ürünler geliyor. Neler geliyor hayatım?
Gıda, temizlik ve bakım ürünlerine kadar birçok ürünler olacak.
O zaman hemen kataloğumuzu inceleyelim.
Namet'ten soslu dana döner üç yüz gramı yüz yirmi dokuz lira. Namet dilimli dana sucuk iki yüz gramı ise doksan dokuz lira.
Ben devam ediyorum canım. Banvit'in piliç çıtır kanadıyla bin gramı yüz yetmiş beş lira. Er Piliç'ten parmak köfte ise altmış dokuz lira.
Lezita'dan piliç çıtır kaplamalı pişmiş bonfile bir kilosu yüz yirmi beş lira. Dost naneli ayran denemeyenler için deneyebilirsiniz, üç yüz milimi on iki buçuk lira.
Beşlerden dana kangal sucuk beş yüz gramı iki yüz dokuz lira. Sekten yağlı yoğurt üç kilosu yüz dokuz lira.
beş kiloluk içim yarım yağlı yoğurt yüz altmış dokuz lira.
Kaymaksız bu arada canım, avantajlı fiyatıyla devam ediyoruz. İçimin yarım yağlı dilimli toz peynirinin bir kilosu iki yüz kırk dokuz lira. Sekten yarım yağlı bir buçuk kiloluk toz peyniri ise iki yüz doksan dokuz lira.
Peysan'dan peynir helvası yüz elli gram çilekli ve portakallısı mevcut otuz bir buçuk lira. Namet'ten soslu dana döner üç yüz gramı yüz yirmi dokuz lira.
İçimino'dan çilekli süt altılı paket içerisinde yüz seksen milim elli iki buçuk lira. Aytaç'tan tam yağlı taze beyaz peynirin beş yüz gramı ise seksen dokuz lira.
Ben devam ediyorum canım kahvaltılık ürünlerle. İçim tam yağlı yumuşak kıvamlı süzme peynir dokuz yüz gramı yüz kırk beş lira. İçim orman meyveli kefir ise bir litresi elli dokuz elli.
Aknaz'dan lor peynirinin bir kilosu elli dokuz buçuk lira. Dost'tan iki litrelik ayran ise elli beş lira.
Tereyağı Aynes'ten bin gramı üç yüz on dokuz lira. Arpacı'dan yarım yağlı eritme peynir bin gram iki yüz otuz dokuz lira.
İçimin labne peyniri arkadaşlar üçlü şekilde doksan dokuz buçuk lira. Power B düğme pil ise dörtlü şekilde otuz dokuz lira.
Sera'dan buzdolabı poşeti orta boy ellili otuz beş lira. on altılı Protex Kraft kağıt pişirme kağıdı otuz dokuz buçuk lira.
İkili Domestos blok ejder meyveli altmış lira. Işıl'dan sıvı sabun yedi yüz elli milim otuz dört lira.
Güldal'dan fırın ocak mangal temizleyici beş yüz milimi kırk beş lira. Hijyenik ahşap temizleyici bin milim elli dokuz lira.
Vanish'ten leke çıkarıcı sprey hem de üçü bir arada beş yüz milim doksan dokuz lira. Porçöz ise banyo ve mutfak için yüzey temizleyicileri elli yedi buçuk lira tane fiyatı yalnız.
Mark'tan çamaşır makinesi temizleyici iki yüz elli milim altmış yedi buçuk lira. Finish bulaşık makinesi parlatıcı kurutucu iki yüz elli milim limonlusu altmış yedi buçuk lira.
Yine Finish'in bulaşık makinesi temizleyicisiyle devam ediyoruz. iki yüz elli milimi altmış yedi buçuk lira. Finish'in ürünleri geliyor bu hafta makineler için. Bulaşık makinesi tuzu ise altmış dört buçuk lira.
Ant bebek çorabı kız erkek üçlü paket otuz altı lira. Vetex'ten patik çorap erkekler için beşli altmış iki buçuk lira.
Çoraplarla devam ediyoruz. Kadınlar için de var. Beşlisi altmış iki buçuk lira. Büstiyer kadın small'dan X large'e kadar bedenleri mevcuttur. üç yüz seksen dokuz lira.
Kadın takım medium large pembe laciverti var yüz doksan beş lira. Yine büstiyer kadınlar için medium'dan X large'a kadar beyaz ve siyah mevcut ikili paket yüz otuz beş lira.
Atlet erkek medium'dan X large'e kadar beyaz ve siyah renk seçenekleriyle yüz yirmi beş lira. Boxer erkekler için medium'dan X large'e kadar lacivert ve siyah renklerde yüz yirmi beş lira.
Melissa toka şeffaf mandal toka çeşitleri otuz lira. Difaş'tan Bio Care tarak çeşitleri ise yirmi dokuz lira.
Sırt banyo kesesi seksen beş lira. Yine doğal kabak banyo kesesi doksan beş lira.
Kadın ve erkekler için parfüm yüz milimi yüz seksen dokuz lira. Deodorant yine kadın ve erkekler için yüz elli milimi ise altmış dokuz lira.
Rolonları unutmuyoruz canım. Kadın ve erkekler için elli milim altmış dokuz lira. Sıvı saç kremleri Urban'dan geliyor. Çeşit çeşit yüz on dokuz lira.
Mara'dan karanlıkta parlayan oje Dark Glow altmış beş lira. Yine Mara'dan renk değiştiren oje termal altmış beş lira.
Simli maskaralar var yüz kırk beş liraya. Yine simli jel farlar seksen beş lira Vimara'dan.
Puf sünger seti iki adet pudra süngeri iki adet fondöten süngeri ile birlikte seksen beş lira. Dudak parlatıcısı seti dört adet farklı lip gloss üç yüz yetmiş dokuz lira.
Makyaj seti altı adet dudak parlatıcısı, altı adet göz farı dört yüz yirmi dokuz lira. Fairy Platinum yüzey temizlik havlusu yüzlü şekilde ilk kez BİM'de antibakteriyel bir ürün yüz on dokuz lira.
Fisko Birlik sürülebilir fındık kreması bir buçuk kilosu sütlü kakaolu yüz elli sekiz lira. Keyifçe'den cevizli pekmezli pestil dört yüz gramı doksan dokuz elli.
First'ten ikili sakız geliyor kırk beş liraya. Fındık kremalı gofretler paket içerisinde yüz sekiz tane var. altı gram yüz yetmiş dokuz lira. Çözünebilir hindiba kahvesi ise yüz elli gramı yüz kırk dokuz lira.
Üçlü ampul avantaj kutusu altmış beş lira.
Böylelikle kataloğumuzu da incelemiş olduk. Bütün ürünler nereden canım?
BİM'den.
Resmi katalogdan.
Evet.
O zaman bir dahaki market turlarla görüşmek ve resmi katalogları incelemek üzere hoşça kalın.
Yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı da unutmayın.
Kendinize çok çok iyi bakın sevgili dostlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.